3. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Başlatmış.com'dan Adem. Bugün sizlerle beraber Besiege oynuyoruz. Ve bu bölümde bu follow'lara, bu follow galiba, bilmiyorum isimlerini. Bizi fazla ilgilendirmiyor bu follow'lar. Üzerindeki bombalar bizi ilgilendiriyor. Bunlara takılmadan geçmeye çalışacağız. Ve burada ben bir Speedy Mustafa yapacağım. Speedy Mustafa. Bana Nutella attılar. Ben onlara bıçak attım. Satır attım. Evet. Bu özü sözümü söyledikten sonra geçebilirim yapmaya. Şimdi bu Speedy Mustafa ne diye soracaksınız. Ya bir videosu var, bilmeyenler gidip izleyebilir onu. Şimdi ben Speedy Mustafa'nın yapımına inceden başlayayım. Bu Speedy Mustafa dediğimiz arkadaş, daha doğrusu şöyle mi kursam, şöyle yapayım. Ya böyle daha kolay mı gelir? Bilmiyorum. Ben buraya koydum ya şöyle. Bu Speedy Mustafa dediğimiz arkadaş hızlı giden bir yer aracı. Çat çat. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 mıydı bilmiyorum, bir dakika. Şöyle. Aynen. 6 tane buraya, 2 tane buraya koyuyoruz. Şurayı şöyle kapatıyoruz ve Speedy Mustafa'nın temellerini atmış bulunuyoruz. Sonra bunların hepsini birbirine bu şekilde, bak bu şekilde bağlıyoruz. Bu şekilde. Tren yaparcasına. Sonra bir dakika. Bu mu, bu var mıydı? Şu an bir çelişkideyim. Şu an bir çelişkideyim. Onu atmam gerekiyor. O yüzden bunları, evet. Şu Speedy Mustafa'nın şurasını büyük yapmışım. Bir dakika. Beynim biraz durdu gibi geldi de o yüzden. Evet. Şunu, neresin sen? Siz gidin. Burada. Burada. Bu. Tamamdır. Sonra buradan buraya iliştiriyorum seni. Sonra da bunu da buraya koyuyorum. Ve sen ve sen ve sen. Tamamdır. Şu an Speedy Mustafa'sı bitti, bitecek. Kodlaması ve 1-2 bağlantısı kaldı. Sonra da arkadaşlar her şeyi birbirine bağlıyoruz. Neredesin sen bağlam kaç? Bak şimdi bunu buraya bağlıyorum. Bunu buradan buraya. Sonra bunu buradan buraya. Sonra bunu buradan buraya bağlıyorum. Sonra utanmadan gidip bu da buradan buraya bağlıyorum. Bunu buradan böyle. Böyle ve şöyle. Şöyle. Şöyle.
Niye bu? Çünkü Speedy Mustafa bunun sağlam olması lazım. Hop. Tamamdır. Şimdi ve son iki şey var ama bu bana göre en güzeli. Yani bunu Speedy Mustafa yapan özelliği bu olsa gerek. Bakın. Hop. Speedy Mustafa. Son olarak da neredesin lan sen? Buldum. Bir tane buraya, bir tane buraya koyuyorum. Sıra kodlamaya geldi. Sadece yön tuşlarıyla oynuyoruz bunu. Fazla uzun bir şey değil. İlerisi var, gerisi yok, sağ solu var. Bu kadar basit. Evet, hızlı gidiyor Speedy Mustafa'mız. Şöyle basalım. Hızını ilk önce hepsini bir fullleyeyim. Bu ileri gidecek. Yön. Hop hop. İleri full. İleri full. İleri full. Sonra buna bastığımda sağa dönecek. Bunu da fullüyorum. Buna bastığımda bir dakika sağ sağ, diğeri sola dönecek. Evet. Bir deneyelim Speedy Mustafa'yı. Gidiyor. Dönüyor. Evet. Art 9 Drift Car. Bir deneyelim bakalım geç. Oğlum lan çok efsaneymiş. Bir dakika. Devrildik. Devrildik. Hatta devrilmeyelim diye şöyle bir şey yapsak. Acaba sağa sola çarpıp bir yerlere patlatır mı Speedy Mustafa? Bir dakika. Speedy'sin de buna böyle bir şey gerek yoktu ama ya. Bir deneyelim bakalım devrilecek mi? Şöyle yan ver, yan ver Mustafa. Mustafa! O bildiğin kırıldı lan. Şunlar içlerine soktu bildiğin. Şöyle yana döndüğümüzde yana dönsün diye şöyle de bir şey yapabiliriz aslında. Bak şimdi. Bunlar. Bak şimdi sağa döndüreceğim. Yer mi acaba? Diyemedi. Bunlar uzuyor. İlk videomuzu izleseniz. Tank. Onda bu uzuyordu bunlar. Bu da uzar. Belki giderken yardımcı olur diye düşündüm de yemedi. Şimdi hemen şunu ben alıp kaçacağım. <laughs> Alıp kaçamadım yala. Şimdi o tamam, onu dışarı çıkardık. Şöyle arka tarafı değmesi gerekiyor arkadaşlar. O yüzden sıkıntı oluyor. Bak bir tanesi aldım. Diğer tarafta alır kaçarım diye düşünüyorum. Tam şuradan. Biraz şöyle yapıp. Oh, buradan giremem. Buradan giremem. Dur Speedy. Speedy Mustafa sakin. Mustafa! Rat tat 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 tat.
Şöyle. Alıp alıp keçi dışarı çıkartıp yapabilirim ama. Şimdi. Biraz da hızlandıralım. Keçi. Gördün mü beni? Keçi. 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 What dot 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 dot. Allah! İki tanesini dışarı çıkardım. What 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 what. Tamam, ben buradan ikisini alırım. What? Aa! <laughs> Hızını bayağı yükseltmişim ya. Dur bir dakika. İyiydik, iyi gidiyorduk. Ne oldu ya? Merhaba. Bir bakıp çıkacak. Arkadaş var içeride. Arkada bir bakıp çıkacağım. Teşekkür ederim. Eyvallah, sağ ol abi, sağ ol. Kralsın. Şimdi yan vere vere. Şuradan da şöyle bir. Rot tot tot. Bak burada. Oo! Kaçtım valla, nice nice. Bak, bak. Abi ne varmış burada ya? Allah Allah. Çok ilginç. Allah, ne var abi burada ya? Allah Allah. Hop abi efsaneyim ama ya. Cidden sürüyorum. Şimdi. Niye böyle bir şey yaptım ben? Şimdi Speedy Mustafa. Abi pardon abi, özür dileriz. Pardon abi. Estağfurullah abi. Pardon abi, özür dileriz abi. Of, yapamadım ya. Çok içimden gelmişti böyle yan vere vere böyle. Onu almak. Yine alamadım. Ya olay tabii ki de almak değil. Yan vere vere almak böyle. Şöyle bak, şöyle. Şöyle. Tabii olmadı. Tabii ben gerizekalı bir içine girip aldım. Şimdi şu keçiye fake atabilir miyim acaba? Rot tot tot tot. <laughs> Tamam. Şöyle. Şöyle. Merhaba abi. Merhaba abi. Abi merhaba. Ne var abi? Olay mı var? Olay mı var? Ne var? Abi o kadar zor değil bana yaklaşmak ya. Bence yaklaşabilirsiniz. Şimdi buradan girsem oradan çıkabilir miyim?
Oo, koşu koşu geldi lan. Yiyordum vallahi boynuzu. Sırtıma, sırtıma. Şu aradan geçebilir miyim? Şu aradan bahsediyordum. Uf! Speedy Mustafa yapma. Yapma. Tamam, işe yaradı vallahi yanına koyduklarımız. Şöyle. Abi çok içeriler. Yok mu bana bakacak? Yok mu bana bakacak? Al beni al. Gel. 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 Merhaba. Merhaba. Oo. Tamam, çok iyi. Abi üçlü orada toplanmış. Ortada olmasa alıp çıkacağım ya. Şöyle. Aa, çok riskli. Tamam, bir dakika. Şöyle yan vere vere gidelim. Hayır. Heh, tamam. Şuradan içeri gireceğiz. Ama sakin girmemiz lazım. Girip yandan çıkacağız. Çok profesyonel yapacağız bu işi. Ben Speedy Mustafa. <laughs> İte ite kırdırdım. Bu Speedy Mustafa'nın gücü. Ben Speedy Mustafa. Geliyorum, kaçılın. İşte Speedy Mustafa'nın gücü. Speedy Mustafa. Bakalım diğer bölüm ne var. Bakalım diğer bölüm ne var. Çok güzel bölüm oldu. Speedy Mustafa'nın gücü. Evet, ne almış burada? Galiba şunları patlatacağız ya da başka bir şey mi yapacağız? Bunları mı öldüreceğiz? Bilmiyorum. Bakacağız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Güle güle. Başka bir videoda görüşmek üzere.